Ne olursa olsun hep ilerle.
Silahım hazır. Ben de öyle.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Vadiye yasaları getirme zamanı.
İlk kan.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Bir düşmanı katlettin.
Asla geri adım atmayacağım. Sahne parlasın.
Düşman katledildi.
Hey sen! Olduğun yerde kal.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım. Ye kafana!
Düşman katledildi. Seri katil.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Buraya kadar.
Atış serbest.
Seri katil.
Annem bu şehir için canını
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Ah. Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Geri çekil. Özür dilerim.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Sahne parlasın.
Bir düşmanı katlettin.
Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen? Atışım her zaman hedefini bulur.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Düşman katledildi.
Bir silah yalnızca güçlü adamların çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Atış serbest.
Bir düşmanı katlettin.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin. O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Ye kafana! Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Düşman katledildi.
Ye kafana! Sahne parlasın!
2'de 2. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Saldır. Düşman seri katile bağladı.
Baba, eve geri dön.
Kuleniz yıkıldı. Saldır. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim.
Buraya kadar.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Seri katil.
Hedefe kilitlenildi.
Düşman katledildi.
Atış serbest.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Buraya kadar.
Bilimin gücüyle eve güç ve herkese daha parlak bir gelecek yaratacağım.
Bir düşmanı katletti. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil. Seri katil. Katledildi. Kana susamış. Geri çekil.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep.
Düşman katledildi. Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Teşekkürler.
Özür dilerim. Durdurulamıyor.
Bir silah yalnızca kötü adamdan değil.
Geri çekil. Bir düşmanı katledildi.
Baba, eve geri dön.
Düşman katledildi.
Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim.
Teşekkürler. Düşman katledildi. Tamam. Düşman katledildi. Teşekkürler. Takım arkadaşın katledildi.
Atış!
Bir düşmanı katlettin.
Annem bu şehir için canını feda etti. Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım. Sakın beni hafife alayım falan deme.
Bir düşmanı katlettin.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Hedefe kilitlenildi.
Teşekkürler.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Katledildin. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Saldır. Tamam. Geri çekil. Tamam.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep.
Toplan. Toplan.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Saldır.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Cidden bulaşabileceğini mi sandın sen?
Düşman 2'de 2 attı. Özür dilerim.
Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim.
Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Sahne parlasın.
Seri katil. Katledildin. Ezip geçti. 2'de 2. Rakip katledildi. Özür dilerim. Saldır.
Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Özür dilerim. Saldır. Beni bekle.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep.
Düşman katledildi.
Ben o eski ben değilim artık.
Beni bekle.
Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Toplan. İyi oyundu.
Hey sen! Olduğun yerde kal.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Atış!
Katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Beni bekle. Saldır.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Zafer.